Herkese merhabalar. Mertcan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 31 Ekim Perşembe günü koşulacak olan Gündüz Ankara programının ikinci altılı ganyan tahminleriyle karşınızdayım. Ankara'da bugün baktığımız zaman 9 koşulu bir bülten var. Ancak ben yalnızca ikinci altılı ganyan programına dair kurgumu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İlerleyen saatlerde de İzmir programına ait düşüncelerimi yine bu kanal üzerinden bulabilirsiniz diyorum. Öncelikle şunu da belirtmek isterim ki birinci altılı ganyan programına dair tahminlerimi akşam katılacağım Bariyer Dibi programında da yayınlayacağım için burada yalnızca ikinci altılı ganyan programına dair yorumlarım sizlerle olacak. İzmir'de de zorlu ve keyifli bir bülten var. Ankara'da da genel bir şekilde programa yorum yapacak olursam aslında çok fazla göze batan isimlerin olduğunu söyleyebiliriz. Yani az atlı bir bülten ama ne zaman bu tarz bir yorum yapsam program gerçekten çok enteresan ikramiyeler verebiliyor. Bu sebeple de bugün de risk almadan ben elimden geldiğince çok da inandığım ve güvendiğim bir bankomla beraber cazip bir ikramiye hedefiyle bu kurguyu oluşturduğumu söyleyebilirim. Her zaman yapmış olduğum hatırlatmayı yapayım. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Bunları yaparken herhangi bir şekilde ücret ödemiyorsunuz. Tamamen motivasyon ve destek amaçlı bana beğenilerinizi yaptığınızı söyleyebilirim. Özellikle son dönemde ciddi anlamda beğenilerimiz ve izlenme sayılarımız da arttı. Bundan dolayı herkese de sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Gerçekten bu yolda ilk başladığım dönem acaba olur mu? Acaba yapabilir miyim? Acabalar sürekli kafamda kalıyordu ama geldiğimiz şu noktada bakıyorum ki gerçekten iyi bir kitlemiz, iyi bir destek veren bir grup var diyorum. Kendime oldukça inanıyordum aslında verdiğim tahminler, yaptığım yorumlarla kendimi bu şekilde daha rahat hissediyorum ve bu şekilde oyun vermeyi tercih ediyorum. Yoksa gün içerisinde elbette ki şablon atıp da kenara da çekilebilirdim ama ben biraz daha kendimi ifade edebilmek, kendimi bu alanda daha da geliştirebilmek açısından bu şekilde yorumlar yapıp kurgularımı paylaşmaya çalışıyorum. Sizler de beğenileriniz, yorumlarınız ve aboneliklerinizle destek oluyorsunuz. Herkese tekrardan bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Dediğim gibi bugün Ankara'da birinci altılı ganyan programını katıldığım Bariyer Dibi yayınında paylaşacağım. İkinci altılı ganyan programında sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Dilerseniz çok fazla lafı uzatmayalım çünkü ilerleyen saatlerde de bir İzmir programı bizleri bekliyor olacak. Onunla da ilgili yorumlarımı yine bu kanalda bulabilirsiniz diyorum ve Ankara programının yorumlarına başlıyorum. Günün 3. koşusuyla birlikte yedili plase başlıyor. Direkt olarak dikkat çeken bir isim var. O da özellikle son 3 yarışında, daha doğrusu son 2 yarışına çok fazla anlam veremediğim, Ciddi kapanmalar yaşayıp 5. olduğu koşunun ardından bir türlü kendisini bulamayan 1 numaralı Nerosurgeon var burada. Çok çok uygun bir gruba gelmiş. Yani yarış içerisinde gerçekten çok anlamsız şekilde problemler yaşamazsa ben grubun çok uygun olduğuna inanıyorum. Sevdiği Ankara pistinde 1 numaralı Nerosurgeon'ın bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Hem birinci altılı ganyan oynayanlar için hem de yedili plase oynayanlar için günün bankosu olarak 1 numaralı Nerosurgeon'ı öneriyorum. Altılı Ganyan'ın yani ikinci altılı Ganyan'ın başlangıç ayağına baktığımızda ise 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının handikap 15 mücadelesi bizleri bekliyor olacak. Öncelikle süratli gitmeye aday bir koşu olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü baktığımızda 1 numaralı Sabırhan, Dallas Girl, zaman zaman Dark Devil ve tabii ki Victory Champ. Yani bu isimlerin olduğu bir koşuda tempoların yavaş gitmesi bence çok düşük ihtimal. Böylesi bir grupta da geriden gelebilecek isimlerin tabii ki net şekilde favori olacağı bir mücadele. Özellikle de vermiş olduğu 4 ay ara sonrasında katılmış olduğu yarışında İstanbul'da yarış içerisinde çok fazla zorlanmayan ve net şekilde bence yarış gösterilen, bugün geldiği gruba baktığımızda hem bu kadar uygun bir gidişatı bulan hem de son dönemde yapmış olduğu çalışmalarıyla da beklentinin çok üst düzey olduğu 6 numaralı Heybetli Tay. Eğer ki koşu içerisinde bir problem yaşamazsa düzlükteki ataklarıyla bu rakiplerini gerisinde bırakmasının normal sonuç olacağına inanıyorum. Benim net şekilde favorim 6 numaralı Heybetli Tay. En ciddi rakibi noktasında ise yarın AGF tablosunda nasıl bir oran alacağını merakla beklediğim, özellikle katılmış olduğu son 2 yarışında da, daha doğrusu son 3 koşusunda da hem Ankara çiminde hem de kum pistinde koşmuş. Son koşusunda bugünkü takı düzeniyle beraber biraz daha beklentinin altında kalıp bir beşincilik elde etmişti ama bugün geldiği grup çok çok süratli gidecekken eğer ki iyi bir yer tutabilirse 2 numaralı Hazy Daisy'nin de sonlardaki ataklarıyla koşuyu kazandığını görebiliriz. Daha sonrasında 3 numaralı Dallas Girl diyeceğim. Bu atın son yarışının kesinlikle ölçü olmadığına inanıyorum. Bugün tekrardan sevdiği ve iyi koştuğu Ankara pistine geliyorken mutlaka etkili olacaktır. Son olarak da burada 15 gün ara sonrasında bu koşuya katılan 2 aylık bir ara sonrasında yapmış olduğu üçüncülükte İstanbul pistinde yine iyi görünen, bugün biraz daha uygunlaşan bir gruba gelen 4 numaralı Güner Dayı'dan da iyi bir yarış izleyebiliriz diyorum. Ve ben bu koşu için 4 ismi yazıp geçmeyi düşünüyorum. Sıralamam 6 numaralı Heybetli Tay favorim, 2, 3 ve 4 rakiphanesinde yazabileceğimiz isimlerdir diyorum. Ve bu 4 ismi bu koşu için yeterli görüyorum.
Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı bir mücadelede iki yaşlı İngiliz atlarını izleyeceğiz. Özellikle birinci Altılı Ganyan programındaki şartlı bir mücadeleye kıyasla bence daha zorlu ve yapmış olduğu çalışmalarıyla birbirlerine yakın performanslar sergileyen isimler bir arada ki burada benim favorim 5 numaralı Legal Beauty olacak. Legal Beauty'ye baktığımız zaman bu koşuya gelirken aslında çok fazla dikkat çeken uzun çalışmaları yok ki bu at genel anlamda hep kısa çalışmalarla bu koşuya geliyor. Özellikle 9. aydan itibaren zaman zaman 7. ayın sonunda başladığı çalışmalarında düzenli bir şekilde idmanlarını yapıp buraya gelen bir isim. Baktığımız zaman da annesi Karadut'un genel anlamda Bursa pistinde başarılar elde etmiş bir isim olsa da ben bu ismin çim pistte çok çok iyi koşacağına inanıyorum ki annesi zaten Bursa çiminde çok iyi koşan bir isimdi. Eğer olur da koşu içerisinde bir problem yaşamazsa güzel hazırlıklarıyla gelen 5 numaralı Legal Beauty'nin sonlardaki ataklarıyla koşuyu kazandığını görebiliriz. Daha sonrasında rakiphanesinde önereceğim bir diğer isim 7 numaralı Shini. Shini'ye baktığımız zaman da bugün Gökhan Kocakaya tercihiyle bu koşuya geliyor. Ve yine yapmış olduğu çalışmalarında çok iyi görünen isimlerden bir tanesi. Yine kısa, kısa çalışmalarla gelen bir isim. Yani uzun çalışmalarını pek fazla göremedim. Eğer olur da bugün ilk startında problemler yaşamazsa bu isim de etkili koşabilir. Daha sonrasında 3 numaralı Karamanidis, 8 numaralı Spy Casher, 4 numaralı Power Warlander ve 2 numaralı Black Shining diyerek ben günün bu koşusunda biraz kalabalık tutmaya özen göstereceğim. Sıralamam 5, 7, 3, 8, 4 ve 2 şeklinde diyorum. Hatta yerimiz varsa burada söylemeyi unuttuğum bir isim var. 6 numaralı Sardinia'yı da yazarak bu koşuyu geçebiliriz. Yani sıralamayı baştan verecek olursam 5, 7, 3, 8, 4, 2 ve 6 şeklinde diyorum. Bu koşuyu geçiyorum. İkinci altılı ganyan programının üçüncü ayağına geldiğimizde ise ben burada risk alıp iki isimle geçeceğim. Bu isimlerin başında da 2 numaralı My Rainy Heart geliyor. Yani baktığımız zaman koşuya Monte Cristo ilk yarışını kazandı ama böyle çok abartılı şekilde yüksek bir dereceyle kazandığını düşünmüyorum. Hearted keza ilk yarışındaki ikinciliğini çok beğendiğim isimlerden biri değil. Mothers Love Me süratle gidecek bir at. Oğlum Salih bence son yarışlarıyla beraber bu gruba göre çok düşük bir isim. Yani geriye zaten elimizde iki isim kalıyor. Bunlardan bir tanesi de My Rainy Heart. Katılmış olduğu son koşusundaki üçüncülüğünde de ben çok beğenmiştim bu ismi ki o gün baktığımız zaman kısa vade 7 mücadelede dengesiz ve Zamburak'ın hemen dibinde fotoda bir üçüncülük elde etmişti. Bir önceki koşusunda yine bu pistte Battle for Glory'nin gerisinde kalırken o gün Arkadiopolis, Galioğlu, Belgratan gibi isimleri de gerisinde bırakma başarısı göstermişti. Ben grubun kendisine uygun olduğuna inanıyorum. Eğer olur da sprint mesafesini iyi ayarlayabilirse 2 numaralı My Rainy Heart'ın bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Net şekilde favorim. Yanına tek bir tane rakip yazacağım. O da bugün tekrardan anlaştığı binicisiyle bu koşuya gelen, bir önceki koşusunda kısa vade 7 mücadelede Galioğlu arkasında kalan, daha sonrasında ise Silent Running ve Smart Children'la beraber koştuğu koşuda üçüncülük elde eden 1 numaralı Malian the Mia'yı da yazarak ben burayı 2 ve 1 diyerek iki isimle geçiyorum. Sizler tuttuğunuz isimler varsa ekleyebilirsiniz ama ben dediğim gibi bu iki ismin yeterli olabileceğine inanıyorum. Günün 7. koşusu yani ikinci altılı ganyan programının 4. ayağına geldiğimizde ise ben program genelinde bu koşuda risk almayı tercih edeceğim. Genelde beni biliyorsunuz, yani benim tarzım az çok izlediğinizde de anlayabilirsiniz ki bu tarz zorlu görünen ve genelde at yazılmaya müsait koşularda tek atıyorum ki hem sizlerin eli kolaylaşsın hem de böylesi bir tek gelirse zaten gün sonunda da ikramiye kazanmamamız içten bile değil. Yani burada da bana göre net şekilde hem gidişat avantajı hem koşmuş olduğu gruplar bakımından grubun üstünde olduğuna inandığım bir isim var. Katılmış olduğu son yarışlarında, özellikle son koşusunda Ankara'da 1400 mesafede ciddi stil rakiplerinden kaynaklı olumsuz etkilenen ve bu sebeple kötü koşan, ancak baktığım zaman bir önceki koşusunda yine Ankara'da 1600 mesafelik yarışta handikap 21 koşuyu kazanırken çok da fazla zorlanmayan, bugün grupta kendisi kadar süratli bir ismin olmadığı yarışta Vedat Abiş tercihiyle beraber ben 5 numaralı Run for Yavuz'un startla beraber rahat şekilde liderliği alacağını ve bu liderliği de fotoya kadar taşıyacağına inanıyorum. Özellikle mesafe 2200 olması kafalarda ciddi bir soru işareti yaratmasın. Önde tek başına kalacağı bu mücadelede ben 3-4 boy 3-4 boy farkla sürekli liderliğini koruyacak bu ismin düzlükte alabildiğince avans alıp rakiplerini uzun sprinte maruz bırakarak bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. 5 numaralı Run for Yavuz'u Ankara 2. Altılı Ganyan programında sizlere günün cazip bankosu olarak öneriyorum. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise günün 8. koşusunda 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının şartlı 4 mücadelesi bizleri bekliyor olacak. Aslında bu koşuya da baktığımız zaman direkt olarak dikkat çeken bir isim var. Bu isim de 5 numaralı Sevalcan. Şimdi bakalım bu ismin son koşularında yapmış olduğu performanslarında biraz daha bu gruba göre güçlü isimler yanında mücadele ettiğini söyleyebiliriz. Evet, ilerleyen bir yaşı var ama bu yaşına rağmen son dönemde özellikle yapmış olduğu performansları bence çok çok iyiydi. Bugün de eğer olur da ön tarafta erken şekilde tempolar yükselirse 5 numaralı Sevalcan'ın etkili ataklarıyla bu koşuyu kazandığını görebiliriz. Benim net şekilde favorim.
Rakiphanesinde önereceğim ilk isim, her ne kadar tempolar yükselecek olsa da diyorum ama bugün 12 günlük bir dinlenme süreci sonunda bu koşuya gelen ve önde eğer olur da Taşpınar'dan çok erken baskılar görmezse tempolarını iyi ayarlayacağına inandığım koşuda 2 numaralı Gürboğa'dan da ciddi bir sürpriz gelebilir. Daha sonrasında 3 numaralı Rockstar son koşusunda da çok beğenmiştim ki genel anlamda çimde çok iyi koşan bir isim. Bugün etkili bir performansa imza atabilecek bir diğer isim. Daha sonrasında katıldığı son koşuyu net şekilde ölçü almadığım ve bugün tekrardan böylesi bir mesafeye geliyorken 1 numaralı Emir Enes, daha sonrasında ise 7 numaralı Taşpınar ve 4 numaralı Beyaz Adam diyerek ben burayı kapatıyorum. Bence zorlu bir koşu ama sizler tabii ki sıralama dahilinde dikkate alabilirsiniz. Özellikle kupon ufaltmak isteyenler 5, 2, 3 ve 1. Bu 4 isimle bu koşuyu geçebilirsiniz. Ancak daha geniş oynayanlar için 7 ve 4 de yazarak burayı kapatalım derim. Sıralamayı baştan veriyorum. 5, 2, 3 ve 1. Önde ufak oynuyorsanız bu 4 isim yeterli olacaktır. 7 ve 4 daha geniş oynayanlar için yazılabilecek isimlerdir. Günün son koşusuna geldiğimizde ise 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının handikap 16 mücadelesinde aslında direkt olarak program genelinde ya böylesi bir koşuda risk alsam nasıl olur diye çok fazla düşündüm. Sonrasında ise biraz daha risk almamam gerektiğini, bu koşuda at yazmam gerektiğini düşündüm. Ya burada bence eğer ki cazip bir banko arıyorsanız veya gün sonunda dediğim gibi hani farklı bir teke yönelip çok ciddi bir ikramiye bekliyorsanız diğer ayaklarda risk almadan günün kapanış koşusunda bir ismi yalnız başına bırakabilirsiniz. Koşuya baktığımız zaman son dönemde genel anlamda birbirlerine yakın performanslar sergiliyor gibi görünen isimlerin mücadelesi ama burada net şekilde önde gidebilecek tek bir isim var. O da 4 numaralı Yengiz. Katılmış olduğu bir önceki çim yarışında çok iyi bir ikincilik elde etmişti. Son koşusunda da beşincilik elde ederken yine güçlü rakipler yanında stili birçok rakibi olmasına rağmen bir beşincilik elde etmişti. Bugün baktığımızda da önde çok fazla gidip kendisini zorlayabilecek bir tek Hattat var. Ama o da çok fazla hem bugün çok fazla hamle yapabileceğini düşünmüyorum. Hem de genel anlamda son yarışıyla özellikle sprint atıp sonuca gitmeyi seven bir isim. Yani Yengiz burada startla beraber rahat şekilde liderliği alacaktır. Eğer olur da çok erken baskılar da görmezse düzlüğe 3-4 boy avanslı çıkacak olan 4 numaralı Yengiz'in buradan sonra rakiplerin tüm ataklarına direnerek bu koşuyu kazandığını görebiliriz. Benim net şekilde favorim, hatta cazip bir alternatif banko adayı olarak bu ismi değerlendirebilirsiniz diyorum. Özellikle kuponu son ayağa taşımak isteyenler için cazip bir tek olarak 4 numaralı Yengiz değerlendirilebilecek bir isimdir diyorum.
Ama rakip yazacaksak öncelikli rakibi son 5.liğinde de iyi görünen, bugün her ne kadar 40 günlük bir ara sonrasında geliyor olsa da güzel çalışmaları bulunan 5 numaralı Çağlartay. Son kazandığı koşusunda biraz daha öne yakın gidip kazanan ve genel anlamda da ön grup içerisinde takip etmeyi seven 2 numaralı Didi Rumaja. Eğer ki 4'ü tek atmayıp yine kuponu ufaltmak isteyenler varsa 5 ve 2 yazıp bu koşuda 3 isimle geçebilirsiniz. Çok daha geniş oynayanlar için 1 numaralı Karacabey Şahı, 8 numaralı Son Parıltı, 3 numaralı Kara Korsan ve 7 numaralı Kafkas Pınarı. 142 günlük bir arası olsa da bence gruba göre iyi bir isim. Bugün mutlaka yazalım diyorum ve ben günün aslında son koşusunda bir nevi kapatıyorum. Sıralamam 4 numaralı Yengiz, alternatif bir banko adayım. 5 ve 2 en ciddi rakipleri, 1, 8, 3 ve 7 çok daha geniş oynayanlar için yazılabilecek isimlerdir diyorum ve Ankara tahminlerini burada noktayı koyuyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. İlerleyen saatlerde de İzmir programına ait tahminlerimi de bu kanalda paylaşmaya çalışacağım. Dediğim gibi her zaman yapmış olduğunuz beğeniler ve abonelikler tamamen ücretsiz. Bu konuda da desteklerinizi bekliyorum. İzmir programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.